Aa, oradaymış. Pardon. Pardon arkadaşlar. Bir şey bir şey kayboldu da.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aquapark oynayacağız.
Çok
Roblox'ta Aquapark'la çılgınlar gibi eğleneceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle arkadaşlar videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçebiliriz. Yanımda da Ediz var.
E, merhabalar. Bu, bu arada en başta bağırdığım için çok özür diliyorum sizlerden.
Şimdi evet. Burada bir şey yazıyor. Neyse okuma geç. Ne, ne diyor? Giyim. Giyim. Ee, şort seçelim.
İyi mi?
Şöyle ben kırmızı renkteki şort seçtim. Bu arada arkadaşlar yakıştı mı yorumlara yazarsınız.
Bence
Ice Worm mü? Yok ya, ilk önce ben burada aa yeşil canavar diye, tamam, ilk kaydırağımız arkadaşlar yeşil canavar.
bir şey söyleyeceğim.
Bakalım nasıl?
Ben oynamıştım, tamam mı?
Hı-hı.
Hatta biz oynamıştık beraber.
Aa gitti.
Bu nasıl yukarı çıkıyor?
Aa
Normalde bunu aşağı inmesi gerekmiyor mu?
üstte koş var. Aa koşuyorum şu an. Plaj partisi şimdi başlamış. Baksanıza suların.
Otur var yukarıda da bir tane.
Baksanıza suların rengine zaten arkadaşlar.
Oo, renk değişti.
Renk değişiyor.
Ay.
Işınlanma var. Işınlanabiliyor musunuz? Hı? Şöyle bakayım bir. Aa elli Robux'muş.
O.
Yok. Otur var. Otura bas. He, otura basabiliyoruz.
Yedi Robux'umuz maalesef.
Maalesef ki arkadaşlar yok. Şöyle oturduk. Haydi gidiyoruz. Bütün kaydırakları puanlayacağım arkadaşlar. Eee... Sesi nereden kapatabiliyoruz ya? Ha? Arkadaşlar.
Şey, müziği kapatabiliyor muyuz?
Kapat. Ee, kapattım.
Nasıl kapattın?
Şuraya basarak kapattım, olmadı. Lan.
Ya çıktık.
Ya al çıktık arkadaşlar ya.
Maalesef sıfır A düştüm.
Neyse sıfırla sıfırla. Arkadaşlar özür diliyoruz.
Lan dur.
Ya bir gel daha. Hep böyle bir video çekerken olur hep.
Oyun oldu. Harbi ya.
Bak normalde
Telefon anlıyor video çektiğimizi. Şaka yapıyorum tabii.
normalde ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Video çekmeyince ne güzel şey oluyor. Sonra geliyorsun bırt. Video çekince şöyle arkadaşlar.
Neyse biz onu karıştırmayalım.
Neyse mavi gireceğim diyeceğim. Dondu bir dakika arkadaşlar.
Dur. Re restart atma.
Hep böyle oluyor. Hep böyle oluyor arkadaşlar.
Dur.
Hep.
Şey oraya bas. Düzelecek. He. Bak.
Sıfırlama direkt çek. Ha, gel.
Tamam bırak Ediz ya, sen de dur.
Ne yapayım, birazcık
Yeşil canavara bir daha git. Gidelim arkadaşlar ya. Öf.
bir de uğraşacağız.
Tamam Ediz sus.
Ama
Gidiyoruz. Wow, yukarı çıkıyoruz şimdi.
bir daha müzik kapatsana.
Ya hayır hayır. Sonra kayraktan çıkıyoruz. Gidiyoruz. Wow. Ama yavaş ya. Yavaş. Aa, önümüze kız bindi. Aa, şimdi gitti.
Sanırım oturmuş.
Wow. Aa, ters döndük. Ters döndük arkadaşlar.
Kafamız çarpıyor.
Kafamız çarpıyor. Aa, aa döndük şimdi. Düz döndük. Gidiyoruz. Wow, çadı kazanına geldik. Çadı kazanına geldik arkadaşlar. Bunun ismi çadı kazanı. Dönüyoruz. Aa, şimdi tam. Şimdi müzik gitti. Müzik gitsin zaten.
Harbi ya.
Müzik şimdi gitti.
Burada video çekiyor.
Wow! Güzeldi ya.
Elin çarpmasın.
Aa, niye sonunda havuz yok?
Harbi ya.
Ne yazıyor? He, çık yazıyor. Tam çık.
Çıkış yani.
Çıktık. Ben bunu arkadaşlar on üzerinden yedi veriyorum. Çadı kazanı bir şey olduğu için. Şurada bir tane yuvarlak vardı ya. Sen... Şimdi arkadaşlar orada başka yok değil mi? Yok. Bu ne, ne diyor? Parti marti bir şey diyor. Ne diyor? Tembel nehir. Aa, bu da yok ya. Bu da sıkıcı olur. Aa, burada bir yer var. Çıkalım mı? Ediz.
Çık.
Çıkıyoruz.
Dikkat edeceğiz. Sanırım evet. Dikkat edeceğiz. Sanırım manarım yok.
Burası mı? Yok, burası değil.
Oradan çıkıyoruz.
Burayı niye boşuna yapmışlar lan o zaman?
Ay.
Ne oldu Ediz?
Terledim ya. Bunu aldım daha doğrusu.
Ay, bir şey oldu.
Daha doğrusu bunu aldım. Sizce de hava çok sıcak değil mi ya?
Yorumlara yazın. Ediz diyor.
Yazmayın ya. Yazmayasınlar yok.
Tam yazmayın.
Şey. Tek cevabı da e, yorumlara
Geldik arkadaşlar şimdi. Tamam Ediz sus tamam ya. Bur- burada biz video çekiyoruz.
video çekerken konuşmak gerekmiyor mu?
Gerekiyor, tamam sus. Aquapark ilgili konuş. Sıradaki kayrağımız arkadaşlar. Oo, böyle dik bir şey yap. Dik bırakıyor havuza. Gösterdiğim gibi. Şimdi üç, iki, bir. Gidiyoruz. Hayır, benim yükseklik korkum var.
Allah.
Hayır. Vaa!
Güzeldi. Ama benim yüksek, yükseklik korkum var ya. on üzerinden beş veriyorum ben. Bu ne? Aa, su fırlatıyor. Bunlar güzel. Su fırlatıyor böyle. Aa, şurada bir şey var. Dalış. Yok ya, dalış yapmayacağım.
Dur kapıyı kapatayım. Ses geliyor.
He, ses geliyor. Kapatsana kapıyı. Bu ne? Top atıcı. Sıradaki kahraman. Aa, bu ne be?
Kaydırak değil ki bu.
Bu ne be? Şurada bir şey var. Ya benim ama yükseklik korkum var aga ya. Neyse, buna da on üzerinden yine beş veriyorum ya. Yok. Şimdi gidiyoruz. Çocuk yerleri, çocuklar için. Biz çocuğuz normalde. Roblox'ta hayır. Şuralara falan gidelim. Allah ya, yine bug'a dön döndü. Abi bu bug'lar olmuyor ya. Bu bug'lar var ya, bu bug'lar. Bekle.
Allah dur. Ne oldu?
Ne oldu?
He o şey yaptın ya mobil.
Kamerayı aç.
Kamerayı açmaya gerek yok ki. Merhabalar.
Neredeyiz biz?
Lan mobizen yeri nerede?
Allah'ım.
Videoyu bitirmişsin.
E hala var.
Silmek de, silmek de, silmek de. Silmek.
Abi bir şey oluyor ya. Hep böyle olur Ediz ya. Hep böyle olur.
Dur videoyu silsene bir daha o bir daha çekelim.
Normalde... Hayır hayır. Hayır.
Pardon arkadaşlar, bir şey oldu.
Bir şey oldu ya.
Yayında mıyız hala?
Evet yayındayız bak. Saniye var. Bak kırk sekiz, kırk dokuz gibi. Mobizen'den indiriyoruz arkadaşlar video. Vallahi YouTube'dan bakıyoruz. Buradan gidelim. Aa, şurada da çöl varmış arkadaşlar.
Ay.
Ne oldu?
Çok sıcak ya. Gece bile.
Ya Ediz tamam mı ya?
Sen sen
Senin sıcağına kalmadık biz.
sen onu umursama beni.
Gidiyoruz. Kaydırağımıza çıkıyoruz. Allah. Bütün kaydırakları deneyeceğiz ama arkadaşlar. Ne diyor? Aa, bir üstü de var ama ilk bundan kayalım. Mavi. Allah. Bekle. Gidiyoruz. Wow! Wow!
Ve bak.
Wow! Güzeldi lan. Ben buna on üzerinden yedi veriyorum arkadaş.
Hava girsin diye açtım.
Ne oldu be?
Görüntü silindi, görüntü.
Tam bir şey olmaz.
Şöyle.
Ne silindi lan? Görüntü.
Ya bir şey olmaz. Arkadaşlar görüntü silindiyse de yorumlara yazarsınız. Şimdi bir üstünden kaymaya gidiyoruz. Allah. Ya bir dön daha. Valla çok kötü video çıktı arkadaşlar.
Harbi. Bence de. Yani
Telefon var ya bu telefon. Annemin.
gel içeri geçelim bence ya biraz.
Yok yok şarj burada ya.
Ne doğru. Şarjda şarjda o.
Bir üstüne arkadaşlar. Valla döndürme de döndüremiyoruz telefonu. Böyle gideceğim arkadaşlar, kusura bakmayın. Heh, geldik. Bu daha da dik ama ya. Neyse. üç, iki, bir. Lan.
Ba.
Heh, sonunda durduk ya.
Ne zaman biter?
Ben buna dokuz veririm, dokuz. on dakika olmuş şimdiden, neyse. Aa, burada bir yer daha var.
Bence on dakika oldu.
Buraya girek. Oralar zaten bitti.
Devamını çekeriz ya inşallah. Birazcık kısa olsun video.
Evet, biraz kısa olsun.
Bir on dakika.
Part iki gelecek yani.
Evet.
Part iki olacak.
İnşallah.
Bu ne? Ben buradan gideceğim artık. Baksanıza zaten. Ne diyor? Korktun mu? Hayır, niye korkayım ki? Ne diyor?
Ne zaman bitirelim videoyu?
Savaşı kazanacak mı? Ne savaşı be? Tövbe estağfurullah. Geri dönüş yok mu? Allah, korkmaya başladım. Biraz.
Bu ne?
Şöyle atlayalım. Bastık, gidiyoruz şimdi. Gidiyoruz. Wow, gidiyoruz. Çok karanlık ya. Çok karanlık. Gidiyoruz. Ah, ah! Lan canavar şey yaptı. Cana ne canavarı be?
Canavar değil ki. O ne?
Dinozor gibi bir şey.
Bir, aa fırla şey buraya geldik. Neyse bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Görüntü çok kötü.
Videoyu ne zaman bitiririz? Yani videoyu inşallah birazcık şey olmaz. Kötü olmaz.
Arkadaşlar buradakileri de yapıp ee, part iki gelecek ama bak.
Evet.
Part iki gelecek arkadaşlar.
Yorumları açtık yanlışlıkla. Yorumlar diyorum şeyleri. Ee, oyun sohbeti.
Part iki gelecek. Siz yine de like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar buradan da iki tane kayıp videoyu bitireceğim. Mecbur bitireceğim. Bir görüntü gidiyor. Ne bileyim bir donuyor oyun.
Bir donuyor oyun.
Normalde arkadaşlar hiç böyle olmaz. Hiç. Şu an video çekiyoruz diye donuyor. Neyse. Şimdi gidiyoruz.
Bence video çekiyoruz diye donmuyor. O bazen de donuyor çünkü.
Wow!
Telefon şey birazcık bence.
Bence de. Gidiyoruz. Wow! Wow! Yavaş ya.
Bu arada V P N'le giriyoruz sanmayın. V P N'le girmiyoruz.
Evet, V P N'le girmiyor. Allah, tam o, o, onlar da bilgi verme. Lan ters döndük. Ters döndük. Arkadaşlar kafam sürtüyor. Kafam acıyor. Ah ah. Kafam ah kafam. Lan kaldık burada.
Deniz Şükür ablacığım.
Ne?
Bal gibi olmuş.
Gidiyoruz. Oturarak gidiyoruz biz de. Ne yapalım? Allah aşkına ya, ben buna bir veriyorum, bir. Hatta sıfır veriyorum. Neyse burada gidelim.
Sıfır verilmez ki abi.
Bir veriyorum, tamam bir. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ama part gelecek arkadaşlar.
Gelecek, evet gelecek gelecek.
İki kayra kayamadık. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bir dakika şöyle.